Evet arkadaşlar, bugün Supercell'in dev indirimini kaçırmayıp rozet paketini alacağız. Yani dev bir indirim. Yani bir elmaslık. Şuradan on elmasımızı çekiyoruz. Ve Supercell'in bizlere verdiği dev indirimi kaçırmayıp şuradaki rozet paketini alıyoruz arkadaşlar. Hadi şu yazı bir geçsin. Ne uzun sürüyor ya. Şöyle bastık. Hadi bismillah. Ne çıktı? Hani bir dönüş mönüş mu? Bunlar ne? Colt, El Primo, Barley. Ya yürü git Supercell ya. Arkadaşlar ya. Bunlar ne? Kazıklandık. Ha, bunlara sıradan desen sıradan değil bunlar. Arkadaşlar ben El Primo'yu maxlayayım o zaman. En güzel El Primo'nunki gibi geldi bana ama. Vay anasını ya. Heveslendiydim o kadar. Kazık. Arkadaşlar ben normalde almam da bu hesabı kullanmayacağım. Öylesine deneyim diye. Sövmeyin. Ben jestimizi de alalım. Of, o neydi ya? Abi. Ben de rozet paketi diye bir şey zannettiydim. Emojisi ne? Şuradan değişti mi? Öfkeliye bak. Arkadaşlar bir maç at deneyelim şurada. El Primo'yla. Abi rozet paketi dediğim bu muydu ya? Var güzel bir rozet çıksaydı acımayacaktım. Rozet de güzel değil ki. Kız sinirlenelim. Sinirliyim arkadaşlar. Bir tek El Primo'nunkini biraz beğendim. O da en çok kullandığım sinirli rozet. Adamı kanser ediyorlar malum. O yüzden bir tek sinirli rozete sevinebildim. Belli olsun sinirlendiğimiz. Sinirlenirim ha. Bak çok sinirlendim. Yapma. Gel. Gel babana. Baba Pro. Sen de gel. Gel bakalım. Fish, Ramiko, Rashko, Fish. Hesap adımız. Yani daha güzel olamazdı. Karşıma çıkın bak, sinirlenirim. Kendi kendinize ölmeyin, sinirlenirim bak. Bak çok sinirlendim, gel.
Gel lan. Ultimle öldürdüm. Easy win. Easy game derken ne oluyor? Arkadaşlar. Görevleri tamamlamamız lazım. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Dev indirimi kaçırmayın siz de kesinlikle.